Coğrafya kaderdir derler. Ben buna sonuna kadar inanıyorum ve mutluyum bu durumdan. Zira ben bu memleketliyim. Benim için coğrafya kaderdir. Burada aslında Lokanta Bahar'ı var eden benim yeteneklerim veya bizim ekibimizden ziyade coğrafyanın inanılmaz bize veren ve bizi yükselten bir değer olması. Atom parçalamıyoruz. Olması gerekeni olduğu gibi sunuyoruz misafire. Ben Ekrem Yanbolluoğlu, 6 Eylül 1984 Edremit doğumluyum. İlkokul ve liseyi burada okuduktan sonra üniversite eğitimini Kıbrıs'ta okudum. Orada Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Reklamcılık ve Halkla İlişkiler bölümü mezunuyum. Sonrasında temel amacım gazetecilikti aslında. O yüzden de seçmiştim bu mesleği, o bölümü. 4 yıl gastronominin pazarlanması üzerine çalıştım İstanbul'da. 3 senede gastronomi editörlüğü yaptım. Yani bu dükkanı kurmadan önce, mutfağa girmeden önce 7 sene aslında gene sektörün içindeydim. Sonrasında kendi köklerime, doğduğum, büyüdüğüm yere geri döndüm ve 2017 yılının Şubat ayında, 16 Şubat'ta Lokanta Bahar'ı hayata geçirdik. Bu dükkanı ilk tuttuğum zaman hiç unutmuyorum, annem ağladı. <laughs> Yani burası çünkü aslında meydana çok yakın bir lokasyon. Fakat burası bir virane, bir harabeydi. Tabii aslında benim buradaki amacım tamamıyla kendi doğduğum, büyüdüğüm yerde yaşamak ve yerel ürünü kullanarak ufak da olsa hayatımı burada idame ettirecek bu işi, sevdiğim işi yapmaktı. İlk zamanda, ilk bir yıl, 1,5 yıl annem emekli bankacı, ev hanımı. Bana yemeğin o ana öğretisini göstermek amacıyla her sabah benimle saat 5'te bu dükkana geldi. O zaman annem ve ben haricinde 3 çalışanımız daha var. Kız kardeşim de benim aşçıdır, profesyonel aşçı. O da tam Londra'dan döndüğü döneme denk gelmişti. 3 ayda o geldi bizim yanımıza destek vermek için. Aslında tamamıyla amatör ruhla ve amatörce başlayan bir iş. Hala da öyle aslında. Yani atom parçalamıyoruz. Olması gerekeni olduğu gibi sunuyoruz misafire. Kriterler şöyle, olması gerektiği gibi dediğimiz, mesela Edremit'tesiniz. Yani kullanılan yağ aslında iyi bir yağ olması lazım. Bizim bu coğrafyada bu iyi yağ zeytinyağı. Özellikle Akdeniz havzası için baktığınızda zeytinyağı olması lazım. Burada bir evde nasıl pişer yemek? Zeytinyağla pişer. Ben ticari bir işletme bazında bakarak orada aman zeytinyağı kullanmayayım, farklı bir yağ kullanayım, daha ucuza mal edeyim gibi düşüncelerden biz çok uzağız. Biz gerektiği gibi yapıyoruz. Gelen misafir de zaten aynı doğrultuda bu tadı aldıktan sonra sürekli bir devinim halinde oluyor dükkan.
Yerel misafirlerimiz çok fazla. Yani ben burada tamamıyla Edremit ürünlerini Edremit zeytinyağı kullanarak yorumluyorum. Ve bir de tabii doğru pişirme metodu var. O da çok önemli. Ben kendim de sonrasında başka bakır tencereler mesela aldım ama dedemin babaannesinden kalan veya bizim misafirimiz olup bizi takdir ediyor. Aman oğlum al bunları kullan, benim de anneannemden kaldı, dedemden kaldı, babaannemden kaldı dediği tencereler insanlar da getirdi. Bizde kıymet bilineceğini bildiği için onları kullanarak, göveçlerle taş fırınım var mutfakta, taş fırında yaparak bu şekilde yorumluyorum. Menümde yerel mutfağı en başta yerel ürünlerle yerel mutfağı yaptıktan sonra Türk mutfağı diyebiliriz. Tabii ki bizim Kuzey Ege disiplininde, Anadolu disiplininde, Batı Anadolu disiplininde ortalama pilavlar hariç 7 çeşit sıcak yemek ve soğuk tüketilebilen zeytinyağlı yemekler ve meze grubunda da yaklaşık 14-15 tane. Yani toplamda her gün pilavları da sayarsak pirinç ve bulgur pilavını 24-25 çeşit ürün üretiyoruz. Tabii bunlar tamamıyla el emeğiyle üretiliyor. Menü her gün değişiyor. Yani aslında yemekler bir rotasyona uğruyor ve mevsimsel de değişmeler oluyor. Yani sonbahar mevsimindeki sonbahar sebzeleri, Kaz Dağları'ndan toplanan mantarlar, ona göre etler, verdiğimiz yoğurtlar. Örnek veriyorum, Şubat sonu itibariyle süt kuzu başlar ve koyun sütü başladığı için koyun yoğurdu, koyun yoğurduyla mütevellit elbasan tava. Çünkü elbasan tavadaki o haşıl meyanesi koyun yoğurduyla olur. Zaten bir Balkan yemeğidir. Süt kuzudan mütevellit kokoreç daha bir lezzetli oluyor. Gömlek yağına ciğer sarma yapıyoruz. Bunlar benim ilkbahar yemeklerim. Yani bunları ilkbaharda yapıyoruz. Bunlar belirgin ilkbahar yemekleri. Yani menü hem mevsimsel hem de her gün değişiyor. Bu şekilde bir mutfak anlayışımız var. Menü anlayışımız var. Aslında pazartesi yaptığım bir yemeği cuma yapmıyorum mesela. Her gün sürekli olan dana kavurma her gün var. Yani o olmazsa olmazınız. Ama bunun haricinde keşkek yaparız mesela. Keşkek de burada önemlidir Kuzey Ege'de, törensel keşkek. Onu haftada 3 gün yapıyoruz. Salı, Perşembe ve Cumartesi. Bir de sura vardır bu bölgede. Aslında kaburga dolmasının farklı bir versiyonu, varyasyonu diyebiliriz. Ama burada suranın şöyle bir özelliği var. Kurban bayramlarında kuzunun göğüs kafesi, kol ve boyun kısmını içeren bölüm iç pilavla doldurulup çarşı fırınlarında pişirilirmiş. Eskiden böyleydi ve aynı sülaleden birkaç aile bayramda oturup öğle yemeğinde veya akşam yemeğinde bu yemeği yiyip bir araya gelen, bu böyle bir bayram ritüelidir burada.
Elbette ben en lezzetliyim demem. Bu çok ayıp bir şey. Ama şu konuda tevazu göstermiyorum. En iyi ürünü ben kullanıyorum, çok net diyebilirim. Çünkü benim dediğim gibi mutfağımın temelinde Edremit ve Kaz Dağları coğrafyası var. Yani hem Avrupa Birliği'nden coğrafi işareti var, hem bölgemizin o coğrafi işaretli Edremit zeytinyağı var ve bölgenin ürünü, dolayısıyla her zaman en iyi ürünü sunabiliyorum. Lezzet apayrı bir konu. Hem göreceli hem de benim kendimin ben çok lezzetliyim demek o çok ayıp bir şey zaten. Ama en iyi ürünü ben kullanıyorum. Bu konuda tevazu göstermiyorum. Edremit Ovası, Edremit coğrafyası aslında. Yani zeytinyağı bu dediğimiz coğrafyanın bir ürünü. Hem bunun temeli hem de bu mikroklimal iklimin yetiştirmiş olduğu ürünler buranın temelini oluşturuyor. Şimdi mesela ben Havran Pazarı'ndaydım. Şimdi Havran Pazarı iki kademeden oluşuyor. Bir kapalı pazar alanı var, bildiğiniz manav gibi. Bir de L şeklinde birbirini kesen bir sokak var. Orada da civar köylerdeki ta İvrindi'ye kadar ve Havran köyleri, bu civar köylerdeki belki 20 köy. Oradaki köylüler kendi küçücük arazilerinde bir dönümde 500 metrekarede ürettiği ürünü getirip orada satıyor. Burada gerçek tarım, doğal bir tarım yaparak o ürünleri sattığında, bu ürünleri ben aldığımda, mutfağıma getirdiğimde otomatikman gerçek lezzeti, gerçek gıdayı misafire sunmuş oluyor iyi bir yerde. Yani burada aslında lokanta baharı var eden benim yeteneklerim veya bizim ekibimizden ziyade coğrafyanın inanılmaz bize veren ve bizi yükselten bir değer olması. Sonrasında bizim eğer varsa bir başarımız geliyor. Coğrafya kaderdir derler. Ben buna sonuna kadar inanıyorum ve mutluyum bu durumdan. Zira ben bu memleketliyim. Benim için coğrafya kaderdir. Ben burada bu dükkanda Kaz Dağı kültürünü ve bölge coğrafyasını anlatan bir müessese olduğum için dekorda da bunu yansıtmak istedim. Dolayısıyla çok sevdiğim Serhan teyzemin sarı kız temalı bir tablosu vardır. Onu koydum. Başka bir bölgenin sanatçısına seramikten bir tablo yaptırdım. Orada da soyut şekilde Kaz Dağları'nı anlatan bir çalışma. Bence usta kasap, ki benim de sürekli dirsek teması halinde olduğum bir meslek grubu, öğrenmeye, kendini geliştirmeye her daim açık. Hiçbir zaman ben oldum, usta oldum demeden en iyi ürünü doğru ve dürüst şekilde işleyerek ama misafirine, ama müşterisine, ama tüketicisine sunan kişidir.